Merhaba kripto para severler, kanalıma hoş geldiniz. Basit teknik analiz serimiz kaldığı yerden devam ediyor. İlk bölümde TradingView'in nasıl kullanıldığı hakkında bir video çekmiştim. İkinci bölümde destek ve dirençlerden, üçüncü bölümde ise trend çizgisinden bahsetmiştim. Bu bölümde ise göstergelerden sizlere bahsedeceğim. Daha fazla uzatmadan hemen videomuza geçiş yapalım. Örnek bir grafik açtım. İlk bahsedeceğim gösterge hacim göstergesi. Şimdi şurada göstergeler kısmına basıyoruz. Buraya hacim yazdığımızda, hac yazdığımızda aşağıda bir sürü hacim göstergeleri çıkıyor. Bizim kullanacağımız hacim işlem hacmi. Buna tıklıyoruz. Ekranı kapattığımızda aşağıda şöyle mumlar geldiğini göreceksiniz. Normalde bu kapalıyken ekran böyle. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz göstergeyi. Aşağıya böyle mum barları gelecek. Bu aşağıda çıkan mum barları bize o mumun o zaman diliminde gerçekleşen alış satış miktarını belirtiyor. Onlara oranla çizilmiş mum barlarıdır. Örneğin baktığımızda şuradaki büyük kırmızı mum barını görüyorsunuz. Burada çok yüklü satış olduğunu gözlemleyebiliriz. Hatta fiyat hareketimize baktığımızda ise buradan aşağı doğru sert bir düşüş gerçekleşmiş. Peki biz bu hacimden nasıl yararlanabiliriz? Ben size destek ve direnç kırılımlarından bahsetmiştim. Trend kırılımından bahsetmiştim. O trend kırılımının gerçekten gerçek bir kırılım mı yoksa fake bir kırılım mı? Yani kıramayıp tekrardan aşağı veya yukarı yönlü mü gidecek? Bunu nasıl anlarız sorusunu sorduğumuzda hacimlerden yararlanmak bizim işimizi kolaylaştırıyor. Zarar etme ihtimalimizi daha az seviyeye düşürüyor. Şimdi örnek olarak ekrana bir tane trend çizeceğim. Geçmişte gerçekleşmiş bir trend. Şu şekilde siyah çizgiyle görmüş olduğunuz bir trendimiz var. Fiyatımız bu trende çarpıp aşağıya gidiyor. Bu trende çarpıp aşağı gidiyor. Sonra bir daha buraya çarptığında yukarı doğru kırıyor ve üstünde mum kapanışı gerçekleşiyor. Normalde trend kırılımında bizim göz önünde bulundurduğumuz şey trendin yani direncin üstünde mum kapanışı yapması. Burada bir tane mum kapanışı yapıyor. Ardından retest diye düşüyor. Fakat retestini yaparken tekrardan trendin altına gelip trend altında dalgalanarak aşağı doğru ilerliyor. Peki biz bunu önceden nasıl anlayabilirdik? Hacim mumlarını kontrol ederek. Bu kırılımın olduğu bölgedeki hacim mumlarına şimdi daha yakından bakalım. Ekranımı yakınlaştırdım. Şu çizimlerimi de temizlemek istiyorum. Şu bölgenin şimdi hacim mumlarına bakacağız. Bu bölgenin hacim mumlarına baktığımızda küçük mumlar olduğunu, ne kadar cırız mumlar olduğunu gözlemliyoruz. Neye oranla bu mumlar küçük? Önceki mumlara oranla. Mesela burada da bir deneme var. Buradaki hacimle bu kırılımdaki hacimler hemen hemen aynı oranda gözüküyor. Yani geçmişe kıyasla baktığımızda aman aman bir hacim artışı olmadığını görüyoruz ve buranın fake bir kırılım olabileceğini anlayabiliriz. Henüz ikinci mumun hacmine baktığımızda bile ne kadar küçük bir hacim var olduğunu şuradan görebilirsiniz. Şimdi bir diğer örneğimize bakalım. Ekranda bir tane direnç belirttim. Şu görmüş olduğunuz siyah çizgi geçmişteki bir fiyat hareketimizin direnci. Bu direncin kırılımı ile hacmin ilişkisine beraber bakalım. Baktığımızda fiyatımız burada üstüne çıkmayı deniyor fakat altına düşüyor. Tekrardan deniyor. Altına düşüyor ve burada geldiğinde üstüne doğru bir mum atıyor ve üstüne çıkmış havası veriyor. Tam burada işlem hacmine baktığımızda hacim mumlarının diğer mumlarla yine eşit olduğunu görüyoruz. Şuradaki küçük yeşil mumlara bakın. Buradaki yeşil mumlarla yani kırılım mumun hacmi ile diğer herhangi mumların hacminin eşit olduğunu görüyorsunuz. Şuradaki mumlarla hemen hemen hepsi eşit konumda. Fiyatımızı takip ettiğimizde burada fake bir kırılım gerçekleştiğini ve tekrardan direnç altına düştüğünü görüyoruz. Daha sonrasında tekrardan burada kırmayı deniyor. Üstüne gidemiyor. Fiyatımız bir süre direnç altında ilerlerken tekrardan kırmak için buraya geliyor. Ve tam burada büyük bir artışla kırılım gerçekleşiyor. Bu mumun hacmine baktığımızda ise şu mumu görüyorsunuz, büyük bir yeşil mum. Bu mumun hacmine baktığımızda ise ne kadar fazla olduğunu sizler de gözlemliyorsunuz. Şu büyük yeşil mum tam olarak bu mumun hacmini temsil ediyor. Bu hacim bize bu direncin kırıldığını gösteren birkaç göstergeden biridir. Tabii ki sadece hacme güvenerek de işleme girilmez. Hiçbir göstergeye, yani sadece tek bir göstergeye bağlı olarak işlem yapmak kişiyi yanıltır, işlem yapanları yanıltır. Çünkü bu kadar hacimle çıktıktan sonra bir bu kadar hacimle ki arkasından bir bu kadar da satış hacmi geliyor fakat direncin altına gelmiyor. Retest tarzında bir şey oluyor. Tam dirence değmese de hafif bir çekilme yaşıyor. Daha sonrasında fiyatımız daha da ilerliyor. Fakat bu hacimle kırmasına rağmen bu hacimden daha fazla bir hacimle tekrardan direnç altına, destek altına düşme ihtimali var. Bu yüzden kesinlikle tek bir göstergeye bağlı olarak işlem yapmayınız. Tek bir göstergeye bağlı olarak işlem yapmamak sizin faydanıza olacaktır. Şimdi şu anki örneğimize geri gelelim. Ekranımı temizliyorum. Ekranımı temizledim. Fiyat kırılım bölgeme bakıyorum. Bu kırılım gerçekleştikten sonra fiyatta sert bir yükseliş gerçekleşiyor. Ardından ise bizim yapacağımız şey geriye doğru bir çekilme, bir retest beklemektir. Normalde retesti kırdığımız direnci yapmasına bekleriz. İkinci bölümde söylediğim gibi bir direnç kırılırsa destek olur, bir destek kırılır ise direnç olur. Burada ise kırmış olduğumuz direnç destek olmuş ve bu destekten kuvvet aldığımız anda işleme girmemiz gerekir. Fakat burada desteğimize kadar geri çekilme yaşamamış fiyatımız. Bir diğer örneğimize daha bakalım. Ekranda gördüğünüz siyah çizgiyi fiyatımız hem hem destek konumunda hem de direnç konumunda kullanmıştır. Şimdi fiyatı başından sonuna kadar izleyelim. Fiyatımız geliyor. Burada çarpıyor, üstüne çıkamıyor. Tekrardan deniyor, çarpıyor, üstüne çıkamıyor. Ve son deneyişinde ise üstüne mum kapanışı yapıyor. Hacmine baktığımızda ise hacminin diğer mumlara oranla yaklaştırıp göstermek istiyorum. Şu mumun diğer mumlara oranla daha yüksek olduğunu görüyoruz. Yani daha hacimli bir mum. Yani bu kırılımı onaylayan bir faktörden birisi hacmimiz oluyor. Fiyatımız daha sonrasında direnç konumunda takıldığı çizgiyi destek konumuna getiriyor. Fiyatımız daha sonrasında buradan destek alıyor ve yukarı hareketleniyor. Tekrardan aşağı doğru çok sert bir mum geldiğini gözlemliyoruz. Bu mumun hacmine baktığımızda ise yüklü bir satış olduğu çıkarımını yapabiliriz şu mumdan. Fakat bu satışa rağmen fiyatımız destek üstünde kalıyor ve tekrardan destek üstünde yukarıya doğru hareketleniyor. Burada dikkat etmemiz konu ise mum kapanışının gerçekleşmesi. Eğer bu mum bu siyah çizginin altında kapansaydı, şöyle daha net göstereyim, bu direncimi kırmızı yapayım.
Bu kırmızı çizginin altında kapatsaydı bu mum ve bu hacme sahip olsaydı bu sefer derdik ki düşüşlerin devamı gelecek. Bu yüzden elden çıkartabiliriz. Şimdi ikinci göstergemize geçelim. İkinci göstergemiz R S I, göreceli güç endeksi Türkçesi. Aslında R S I bir gösterge değil, osilatördür. Şimdi göstergelere tıkladığımızda buraya R S yazıyoruz. Yukarıda göreceli güç endeksi, parantez içinde ise R S I yazıyor. Üstüne tıklayıp kapatıyoruz. Aşağıda şöyle bir panel çıkıyor bize. Şuradan ayarlar kısmından rengini değiştirebilir, çizgisini kalınlaştırabilirsiniz. Ben çizgiyi kalınlaştırıp siyah renge getiriyorum daha belirgin olsun diye. Şimdi bu R S I'nin belli bir olayı var. Alsat sinyali verdiği bir durum var. Şu sağ taraftan görebileceğiniz üzere R S I, R S I'nin üstüne çift tıkladığınızda büyük ekrana gelecek. R S I yüz ile sıfır arasında değer alan bir çizgiden oluşur. yetmiş ve otuz değeri bizim için önemlidir. otuzun altındaki bölgeler, yani şu çizginin altındaki otuzun altındaki bölgeler, otuzun altındaki bölgeler yani şu alt çizgi, şu alt çizgi bu arada otuzu temsil eder. Yukarıdaki şu kesik çizgi ise yetmişi temsil eder. otuzun altı, otuzun altı bize alım sinyali verirken yetmişin üstü ise bize satım sinyali verir. otuz ve otuzun altına yaklaştıkça fiyatta satışlar gerçekleştirdiği çıkarımını yapabiliriz. Tam tersi olarak da yetmiş ve yetmişin üstüne çıktığında ise fiyatlarda aşırı alımın gerçekleştiği çıkarımını yapabiliriz. R S I'yi tekrardan küçültüyoruz. Şimdi otuzun altına alım sinyali, yetmişin üstüne ise satım sinyali demiştim. Bunu göz önünde bulundurarak fiyatla ilişkisini inceleyelim. Az önce hacimi de anlatırken dediğim gibi kesinlikle tek bir göstergeye bağlı kalarak işlem yapmayın. Bu durum sizi kesinlikle yanıltacaktır. Bir kere de yanıltmaz, iki kere de yanıltmaz ama bir yerde gerçekten sizi çok terse düşürecektir. O yüzden birkaç göstergeden faydalanarak, destek ve dirençlerden faydalanarak işleme giriniz. Bu sayede zarar etme oranınız minimuma inecektir. Şimdi R S I ile fiyat ilişkimize baktığımızda burada R S I'nin otuza yaklaştığını görüyoruz. otuza yaklaşması demek alım sinyali demektir. Bu seviyede ise fiyatımızın şurada olduğunu gözlemliyoruz. R S I'nin yetmişe doğru yaklaştığı yere bakalım. R S I yetmişe şurada yaklaşmış. Şu şekilde gördüğünüz yer fiyat olarak da burayı temsil ediyor. Yani ise buradan aldırdı, buradan ise sattırmış durumda. Yüzdesini hesapladığımızda ise yaklaşık yüzde on üçlük, yüzde on dörtlük bir kar bıraktığını görüyoruz. Buradan baktığımızda R S I düşmesine rağmen fiyatın yukarı yönlü daha çok çıktığını görüyoruz. Yani bu durumda R S I ise erken sattırmış oluyor. Az önce tek bir göstergeye güvenmeyin dememin sebebi buydu. Burada belki karı kaçırdınız ama zarar etme durumunuzda ise eminim daha çok üzüleceksinizdir. Bunlara ek olarak R S I uyuşmazlığı diye adlandırdığımız bir olay var. Peki bu R S I uyuşmazlığı nedir? Size bunu anlatayım. R S I uyuşmazlığı, R S I çizgisiyle fiyatın zıt gitmesi durumu. Şimdi hemen örnek üzerinden anlatayım. Burada gördüğünüz üzere fiyatımız yukarı yönlü giderken R S I çizgimizin aşağı yönlü gittiğini görüyoruz.
Yani biz burada bir R S I uyuşmazlığı olduğunu söyleyebiliriz. Bu hareket sonucunda ise fiyatta bir düşüş beklenir ki fiyatın devamına da baktığımızda bir düşüş gerçekleşiyor. Bunun tam tersi de geçerlidir. Eğer fiyat aşağı doğru giderken R S I yukarı giderse fiyatta yükseliş gerçekleşir. Fakat örneğimizdeki gibi fiyat yukarı giderken R S I aşağı düşer ise fiyatta bir düşüş beklenir. Bu da trade yapılırken göz önünde bulundurması gereken önemli sinyallerdendir. R S I'nin bir diğer püf noktasından daha bahsetmek istiyorum. R S I dört saatlik ve dört saatliğin altı grafiklerde fazladan sinyal üretebiliyor ve yanlış sinyal üretebiliyor. Yani R S I'nin günlük grafik ve haftalık grafikte daha iyi çalıştığını söyleyebilirim. Özellikle haftalık grafikte daha az sinyaller üretirken daha uzun vadeli ve daha sağlam sinyaller verdiğini söyleyebilirim. Aynı şey günlük grafikte de geçerli. Şimdi günlük grafikten R S I örneklerimize bakalım. otuz seviyesi altına alım sinyali olduğunu sizlere söylemiştim. Şimdi baktığımızda şurada bir otuz seviyesinin altını yakalıyoruz. Hatta R S I'nin yirmi seviyesine kadar indiğini gözlemliyoruz. Tam olarak buradaki fiyatımıza bakalım. Buradaki fiyatımız bize sekiz bin doları gösteriyor. Bitcoin'in geçmişinden bir örnek sekiz bin doları gösteriyor. R S I'ye baktığımızda R S I yukarı doğru yetmiş bantlarına doğru yaklaşıyor. Bu arada R S I'den alım veya satım sinyali beklerken tam yetmiş üstü veya tam otuz altını beklemek zorunda değilsiniz. Bazen otuz bir otuz ikili seviyelerden alıp altmış dokuzlu altmış beşli seviyelerden de satış yapabilirsiniz. Eğer karınızın iyi olması durumunda. Şahsen bu örnekte güzel bir kar oranı olduğunu düşünüyorum ben. R S I'miz yetmiş beş seviyesine gelmiş. yetmiş beş seviyesini fiyattan işaretliyoruz. Yani R S I sayesinde buradan buraya oran fiyat hareketini yakalamış olduk. Hesapladığımızda ise ortalama yüzde on altılık bir kar elde ettirdiğini gösteriyoruz. Bir diğer dip seviyesine bakalım R S I'nin. Şurada bir dip, şurada bir diğer dibi daha görüyoruz. R S I yirmi iki seviyelerine kadar düşmüş. Hemen fiyatımızdan işaretleyelim. Şurası R S I'nin bize dip seviye olarak gösterdiği yer. Buradan işaretledik. Yani buradan alımımızı yaptık. R S I'nin yetmişe yaklaştığı yere bakalım. Şuradan şurayı alabiliriz. Mesela burada altmış sekize yaklaşmış. Hemen burayı da fiyattan işaretlediğimizde şuraya denk geliyor. Kar oranımızı ölçtüğümüzde ise yüzde yirmi beşe yakınlık bir kar olduğunu gösteriyoruz. Kar oranını ölçtüğümüzde ise yüzde yirmi beşe yakınlık bir karımız olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi ben size hep olumlu örnekler gösterdim. Hani ne zaman otuz altından alırsanız veya otuzlu seviyelerden alırsanız fiyatın yukarı çıktığını gösteren örnekler gösterdim. Fakat bu her zaman olmuyor. Bunu da sizlere göstermek için bunun tam zıttı gerçekleşen bir örneği sizlere göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten tek bir göstergeye, tek bir veriye bağlı işleme girilmez. Böyle alsat yapılmaz. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Şuradan görebileceğiniz üzere R S I seviyemizin otuza geldiğini görüyoruz. Buradan alım yaptığınızı varsayarım şu seviyeden.
Fiyat olarak bu seviyeye denk geliyor. Fakat ardından fiyatımızın nasıl düştüğünü görüyorsunuz. R S I'miz uzun bir süre sonra yetmiş seviyelerine yaklaşıyor. Fakat R S I yetmiş seviyesine yaklaştığında fiyatımız şu seviyelerde oluyor ortalama. Yani R S I'nin size alım sinyali olarak verdiği bölge burayken sat sinyali olarak verdiği yer ise burası oluyor. Şimdi buradan hesapladığımızda siz yaklaşık yüzde yirmi zararda oluyorsunuz. Bu örneği sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü hep gerçekleşen örnekler, olumlu örnekleri göstermek sizleri yanıltabilir. Bu tarz şeylerin de farkında olmanızı istiyorum. Bir diğer göstergemize geçelim. Diğer göstergemizin ismi Bollinger Bandı. Yine gösterge yerine geliyoruz. Buraya B B yazdığınızda en yukarıda Bollinger Bandları diye bir şey çıkacak. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra ekranınıza böyle bir şey gelecek. Bollinger Bandları orta banttan, alt banttan ve üst banttan oluşan bir indikatördür. Bollinger Bandı'nın orta bandı E M A yirmi hareketli ortalaması iken üst bandı E M A yirmi hareketli ortalamasının artı iki şeklinde sapmış halidir. Alt bandı ise eksi iki şeklinde sapmış halidir. Bollinger Bandı'nın şuradan ayarlardan çizgilerin rengini değiştirebilir, kalınlaştırabilirsiniz. Ben çizgileri kalınlaştıracağım daha net görmeniz açısından. Başlangıç seviyesi olarak Bollinger seviyesinden bizim takip edebileceğimiz bir nokta var. Bu da Bollinger Bandlarının daralması. Eğer Bollinger Bandları şuradaki gibi daralırsa, şurada mesela Bollinger Bandlarında bir daralma yaşanıyor. Üst bantta, alt bant, orta banda iyice yaklaşıyor. Fakat şurada baktığınızda ise burada bayağı bir Bollinger Bandında genişlik olduğunu görüyorsunuz. Üst bant ile alt bantın orta banttan uzaklaştığını gözlemleyebiliyoruz. Şimdi bizim Bollinger Bandı'ndan takip edebileceğimiz nokta şu. Bollinger Bandlarında eğer şuradaki bu örnekteki gibi bir daralma olursa fiyat hareketimizde aşağı ya da yukarı yönlü bir trendin başlayacağıdır. Yani aşağı veya yukarı yönlü sert bir hareketin gelebileceğidir. Bollinger Bandları tek başına kesinlikle bize bu hareketlenmenin yukarı mı aşağı mı olacağı bilgisini vermez. Fakat bir hareketlenme geleceğinin bilgisini çıkartabiliriz. Şimdi benim seçtiğim iki tane örnek var. O örnekleri size göstermek istiyorum. İlk örneğimiz burada. Şimdi Bollinger Bandı'na baktığımızda geçmişten geniş bir şekilde geliyor. Üst bandımız ile alt bantımız orta banttan geniş bir şekilde ilerlerken bir daralma meydana geliyor ve bu tüm bantlar üç bandımızda birbirine yaklaşıyor şu seviyede. Biz böyle bir daralma gördükten sonra aklımıza hemen şu gelecek. Ya aşağı yönlü ya da yukarı yönlü bir trend başlangıcı olabilir. Sert bir hareket gelebilir. Ona göre diğer göstergelerden de diğer verileri de göz önünde bulundurarak kendimizi korumaya almamız lazım. Burada da gördüğünüz üzere bu daralma sonucunda aşağı yönlü çok sert bir hareket başlıyor ve yüzde elliye yakınlık bir kayıp yaşatıyor. Diğer örneğimize bakalım. Diğer örneğimiz bu düşüşten hemen sonra geliyor. Bu düşüşte Bollinger Bandlarının bayağı genişlediğini görüyoruz. Ardından tekrardan bir daralma içine giriyor. Şurada belli bir süre daralma içine ilerliyor. Bu sefer ise yukarı yönlü sert bir harekette yükseliyor. Hesaplayalım.
Hesapladığımızda yüzde iki yüz ellilik bir yükseliş gerçekleşiyor. Bollinger bandını da bu şekilde bitirmiş olduk. Bu videomuzda birkaç göstergeden, işinize yarayacak göstergelerden bahsettim. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Hepinize bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.